Efendim anne.
Neler oluyor? Sabahtan beri seni aramaya çalışıyorum ama telefonun kapalı. Ben de merak edip anneanneni aradım. Odandan da çıkmamışsın. Ne oluyor söyle.
Şey anne, telefonumu kapatıp dinlenmek istemiştim. Şimdi açtım.
Neden? Bunu neden yapıyorsun? Telefonunu kapatıyor. Bütün gün odandan çıkmıyorsun. Bak Purvi. Anneannen her ne dediyse unutma, sadece seni çok sevdiği için. Seni önemsiyor. Kızgınlıkla söylediği şeyleri aldırma. Bak Purvi. Sen bütün gün odanda oturursan ofistekiler ne düşünür? Gördükleri şeyin doğru olduğunu düşünmezler mi sence? Hem
Anne lütfen merak etme. Ben bu sorunu kendi yolumla çözeceğim. Tamam mı?
Hadi Purvi, akşam yemeği hazır kızım.
Şey, anne, anneannem akşam yemeğine çağırıyor. Kapatıyorum, hoşça kal.
daha yemek yemedin mi? Purvi, saatin farkında mısın? Ben gittiğimden beri kendine hiç iyi bakmıyorsun sen kızım. Lütfen kendine iyi bak. Lütfen.
Dikkat edeceğim anne. Tamam mı?
Tamam, o zaman şimdi kapatıyorum.
Hoşça kal. Anne, keşke sana söyleyebilseydim. Ofise gitmememin sebebi o video değil. Başka bir sorun var.
Alo Purvi, lütfen telefonu kapatma. Purvi lütfen sadece bir dakika konuşalım. Lütfen, lütfen Purvi. Alo, alo. Purvi, Purvi lütfen bir dakika dinle beni.
Sizi dinlemek istemiyorum, tamam mı? Ne söyleyeceksiniz?
Purvi, her ne düşünüyorsan yanlış. Aramızdaki sadece bir yanlış anlaşılma. Lütfen beni dinler misin? Bir saniyeliğine lütfen.
Yanlış anlaşılma falan yok, tamam mı? Ne sizi dinlemek ne de görmek istiyorum. Gidin lütfen.
Purvi beni dinle. Seninle konuşmam gerek.
Lütfen.
Bir dakika lütfen.
Gidin hadi.
Lütfen Purvi.
Kim o Purvi?
Size yalvarıyorum. Lütfen gidin. Lütfen efendim.
Purvi sadece, sadece bir dakikalığına.
Kızım söylesene, kim geldi?
Gidin lütfen.
Bu saatte burada. Ne işin var senin?
Teyzeciğim lütfen. Sadece Purvi ile konuşmak istiyorum.
İçeri gel. Komşulara yeterince rezil olduk. Daha fazla dedikodu malzemesi vermek istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.